Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Kalbin Sesi Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bir aklımızdaki kişiye sormayı istiyorum. Bitti mi yoksa bizimle ilgili bir şeyleri değiştirmek için bir harekete geçmeyi düşünüyor mu derken bir sözleşme yapmak istiyorum dedi. Şu, bir aslında oturup konuşmaya, seninle bazı şeyleri görüşmeye ihtiyacım da var. Çünkü görünen göründüğü gibi değildi. Sen farklı algıladığın durumların var. Evet, bir araya gelmeyi çok istiyorum. Bakın bu kartta kendisini otomatikman açtı. Sizinle bir aile ve çok ketum durduğunu söyledi. Bir aile birlikteliği yaşamayı istediğini, bunun için de elinden gelen mücadeleyi vereceğini, güce gelmesi gerektiğini, uzun zamandır zaten bir dinlenme sürecinden geçtiğini, bir sözleşme, anlaşma, bir işte evlilik olabilir, söz yüzük, nişan olabilir. Bununla ilgili sizinle bir anlaşmaya varmak istediğini söyledi. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim dedi. Başka kolektif bir açılım olduğu için arkadaşlar birebir uyumlanmayabilirsiniz. Bazıları sizin dışınızdaki hayatıyla ilgili sıkıntılar, böyle öfkesini kontrol edemediği durumlardan geçtiğini görüyorum. Çünkü sizin dışınızda dedi. Bazı kararsızlıkları var. Bizimle ilgili bu kararsızlıkların nedir? Evet, zafer kazanmayla ilgili bir strateji üretiyorum kafamda. Bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapacağımı bilemiyorum dedi. İleriye dönük bir şeyler yapmam lazım. Bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Kalbim çok acıyor, canım çok yanıyor. Çok düşünüyorum, muhakeme ediyorum. Sen de bir imparatoriçe oldun, bana o elindeki tokmağı vurabilirsin dedi. Acaba beni halen seviyor musun dedi. Başka, beni ne kadar seviyorsun diye sordu. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda olmanı istiyorum dedi. Arkadaşlar ciddi anlamda bir şey görüyorum. Kişisel iyileşme geldi. Kolektifte böyle güzel yavaş yavaş olumlu dönmeler olduğunu, dönüşler olduğunu görüyorum enerjilerde. Bir güce geldiğini, artık toparlandığını. Ay, kartlar gelmek istemiyordu. Evet, yeniden bu kapıyı açmak için elinden geleni yapacağını söyledi. Başka birilerinden akıl fikir aldığını ve işte doktordan da olabilir. Evet, bir karar verdim. Gerçekten seviyorum. Sana bir adım atacağım. İnşallah bu adımımı geri çevirmezsin. Çünkü ben zafer kazanmak istiyorum dedi. Son olarak ne demek istermiş? Seni asla bırakmayacağım. Çıktığımız bu yolda varlığın ilerlememe yardım eder dedim. Arkadaşlar kanalımı, YouTube kanalımı da takip ederseniz oradan da